Başkanım, sizin de duygu ve düşüncelerinizi alalım.
Evet, değerli il başkanım, Andırın ilçe başkanım Fatih Dağ, yine aynı şekilde Doktor İlçe Başkanımız Fatih Bey'e teşriflerinden dolayı çok teşekkür ediyorum. Andırın benim için ayrı bir öneme sahip çünkü ben buralıyım. Andırın'ın Çokrak köyüne bağlıyım. Onlarca insanın, teşekkür ederiz abi. Onlarca insanın partimize teşrifiyle beraber güzel bir program oldu. Bu programı düzenleyen Andırın ilçe başkanımıza ve değerli yönetimine teşekkür ediyorum. Emeği geçen tüm herkese de, herkesten de Allah razı olsun diyorum. Ben gördüm ki daha önceki Andırın'daki programların tamamına katılmıştım. Andırın'da birçok şeyin değiştiğini bir kez daha gördüm. Bundan önceki programlardan daha fazla bir kalabalık vardı. Bu da demek oluyor ki partimize olan güvenin ve teveccühün her geçen gün daha da arttığına ve iktidar yürüyüşümüzün daha iyi olacağını gösteriyor. Allah doğru olanlarla beraberdir. Biz doğru olduğumuz yolda, inandığımız yolda yürümeye devam edeceğiz. Hem Andırın, hem 12 Şubat, hem Kahramanmaraş, hem de Türkiye iyi olacak diyorum.
Çok teşekkür ederiz başkanım.